Kürt halkın lideri Sayın Abdullah Öcalan'ın talebi şuydu yani biz bir e, muhatap arıyoruz ve biz her zaman müzakereden ve e, konuşarak ve barış e, adı altında ancak bir çözüm üretebiliriz ve ki her seferinde de zaten hem gerek Kürt halkı gerek e, Sayın Abdullah Öcalan talebi bu yönlüydü. Fakat işte e, gerek devletin gerek iktidar, her iktidara gelen zihniyetin e, Kürt halkın gerçekliğini görmemezlikten gelip hep sürekli bir soykırımdan geçirme, yani Kürt halkının taleplerini bırakalım varlığını dahi kabul etmeyen bir zihniyetle sürekli karşı karşıya gelindi. Üçüncü Dünya Savaşı başlatılmış ve Üçüncü Dünya Savaşı'nın aslında Orta Doğu'da gelişen bir savaş olduğunu da açık bir şekilde görebiliyoruz. E, ve ne yazık ki Orta Doğu'da gelişen her savaşın en ağır bedelini biz Kürtler ödemekteyiz. E, Bu da aslında baktığımızda aslında Kürt halkının Orta Doğu'ya ne kadar hakim olduğu, aslında Orta Doğu'ya yön veren bir Kürt halkın gerçekliğini açığa çıkardı. Orta Doğu'da var olan gerçek tarihin öncüleri e, Kürt halkının olduğu da açık bir şekilde ortaya çıktı. E tabi bu hegemon güçlerin e, açıkçası planları da bozmuş oluyor. Yani bugün eğer e, kapitalist sistemin, hegemon güçlerin Orta Doğu'da tam olarak kendini oturtmamasının sebebi de Kürt halkının gerçeğinin olmasından kaynaklıdır. E, aslında bunu da iki bin yirmi beşe geldiğimizde özellikle Türkiye Devleti'nin e, bu gerçeğinin az çok analiz etmesinden kaynaklı da artık Kürtsüz hiçbir şey yapamayacağını da, Kürtsüz hiçbir çözüme ulaşamayacağını da aslında bir Türkiye gerçeğinin kurtuluşu Kürt gerçeğini görmekten geçtiğini analiz ederek e, tekrar bir Sayın Abdullah Öcalan'a bir müzakere başlatıldı. E, tabii bu müzakere sonucu Sayın Abdullah Öcalan ilk gün dediği gibi de yine Kürt halkının varlığı, Kürt halkının rengini, Kürt halkının gerçeğini kabul etmekle mümkün olduğunu tekrar ifade etti. Ve e, biz son kaç aydır bu e, yoğunlaşma üzerinde e, ne yaptık? İşte hatta Sayın Abdullah Öcalan'ın zaten talebiydi. İşte bu yeni süreçle ilgili halkın ne düşündüğü, halkın önerileri, halkın eleştirilerini öğrenmek istiyorum demesiyle beraber e, tabii biz de e, başta Kürdistan olmak üzere e, birçok ilde ve gerek Türkiye sahasında gerek Kürdistan'da halk buluşmalarımızı gerçekleştirdik ve bu halk buluşmalarımıza Barış ve Demokratik Toplum şiarıyla başlattık. E, Amed olmak üzere mesela Amed'de ve on yedi ilçesinde biz bu halk buluşmalarımızı gerçekleştirdik. yirmi iki Haziran'da başlayıp beş Ağustos'ta sonlanan bir halk toplantılarımız gerçekleştirildi. Bu toplantılarla beraber birçok şeyle de yüzleşmiş olduk. Yani aslında bu süreçte bazı kaygılar da giderilmiş oldu. Hem gerek halkımızın kafasında kalan soru işaretleri giderildi, hem halkın tepkisi, halkın önerileri, halkın yaklaşma tarzı da açığa çıkmış oldu. E, açıkçası biz bu süreçte e, halk toplantılarının divan üyeleri olarak da şuna çok net bir şekilde yüzleştik yani. Kürt halkının Sayın Abdullah Öcalan'a olan bağlılığı, Kürt halkının Sayın Abdullah Öcalan'ın ağzına çıkan her sözü dikkate aldığı, aslında Sayın Abdullah Öcalan'ın Her zaman her yerde bir e, öncü olarak gördüklerini açık bir şekilde halk bunu ifade etti ve her toplantımızda e, söz hakkı alan her anne, her kadın, her genç, her yaşlı şu cümleyi duyduk yani. Biz hareketimize, Sayın Abdullah Öcalan'a güveniyoruz. Biz onların verdikleri, aldıkları kararın arkasındayız. Çünkü bizi eğer elli iki yıldır bu güne getirmişlerse biz bu kesinlikle bu taleplerin, bu başlatılan sürecin arkasındayız. Fakat bu gelişen şeylerle beraber tabii bir şey daha halk tarafından açığa çıkarıldı. Çünkü birçok müzakere süreçlerinden geçirildi, birçok barış süreçlerinden geçildi ve hepsi sekteye uğrayarak işte devletin gerek iktidarın bu süreçleri bozmasıyla birlikte halkın bir güvenin kırılması da açığa çıktı. Ve halk şunu açık bir şekilde söylüyor, yani bugün başlatan bu süreç bizim önderliğe olan güvenimizden kaynaklı biz bunu destekliyoruz. Yani yoksa devlette ikna olacak bir boyut göremiyoruz. Yani kaç defadır barış sürecinden geçiyoruz fakat daha devletin tek bir olumlu adımını görmedik. Biz ilk defa halkın bu kadar kararlı, halkın bu kadar net bir şekilde taleplerini açığa çıkardığını da tanıklık ettik. Yani şu şekil, bu başlatılan bu sürecin, gerek Sayın Abdullah Öcalan'ın bu yaklaşımı, Sayın Abdullah Öcalan'ın bu çıkışını ve halkın bu kadar bu süreci sahiplenmesini gerek devlet tarafından gelen iktidar tarafından çok dikkat alınması gerekiyor. Yani bu halk her şeye rağmen bu fedakarlığı, bu iyi niyeti gösterebiliyorsa bunu göz ardı etmemek gerekiyor. Ama ne yazık ki şimdiye kadar da baktığımızda halkı tatmin edebilecek, halkı ikna edebilecek devlet tarafından hiçbir somut adım atılmış değil yani. Bundan kaynaklı devletin bunu çok iyi analiz etmesi gerekiyor. Devletin bu hassasiyete iyi yaklaşması gerekiyor. Bir an önce bu halka bir güven vermesi gerekiyor. Bu halka bir somut adım atılması gerekiyor. Ve e, talepler genelde bu yönlüydü ve e, halkımızın talepleri tabii ki birçok talepleri de açığa çıktı. Yani bugün e, zindanlarda tutulan, sırf kendi haklarını savundukları için, kendi gerçeğini savunduğu için zindanlarda tutulan siyasi tutsaklarının serbest bırakılması birinci talepleriydi. E, bu sürecin daha sağlıklı yürütülmesi için, e, daha güven vermesi için Sayın Abdullah Öcalan'ın fiziği, fiziki özgürlüğüne çok önem veriliyor ve halkın her söz hakkı alan her halkın talebiydi. Yani Sayın Abdullah Öcalan'ın bir an önce fiziki özgürlüğüne kavuşması. Bir diğeri tabii ki ana dilde eğitimdi. Yani bir halkı var eden bir halkın gerçeği zaten dilidir ve inkar edilen bir ana dili vardır. Bir an önce devletin Kürt halkının, milyonların bu ana dilini resmi bir şekilde kabul edilmesi gerekiyor. Çünkü bu halk artık kendi ana dilinde de eğitim görmek istiyor. Yani buradaki var olan bir halkın en doğal hakkı ve en doğal talebidir.
Bundan kaynaklı yani evet halk çok kararlı, halk çok olumlu yaklaşıyor, halk çok ılımlı yaklaşıyor. E, fakat bu ılımlı adımları, bu e, fedakarlığı görmemezlikten gelinemez yani. Yani açıkçası bugüne gelinmişse, yani baktığımızda da zaten bu halkın mücadelesi sayesinde bugünlere geldi. Yani devlet her seferinde bizi muhatap alıp masaya oturuyorsa bu halkın verdiği direnişin sayesindedir. Ve halk olarak biz işte oturup devletin bir adım atmasını beklemiyoruz. Ki halk bunu da söylüyor yani. Biz bek oturup e, beklemeyeceğiz. İşte bundan kaynaklı hem parti olarak hem halk olarak işte e, demokratik bir toplumu oluşturma, demokratik bir toplumu nasıl inşa edebiliriz? E, bununla alakalı tabii halk olarak Kürdistan'da başta olmak üzere her yerde işte e, halkın inisiyatif sahibi olması için bütün kararlar, karar mekanizmasının halkta buluştuğu bir yerde buluşmak için e, hem de kendimizi örgütleme biçimiyle beraber E, halkla e, meclislerimizi kuracağız. Halk meclislerimizi, halk komünlerimizi, bir an önce meclis ve komünlerimizi oluşturarak halk örgütlüğünü, halk gerçekliğimizi bir kez daha ortaya koyarak ancak bu şekilde hem gerek zihniyete, hem iktidar zihniyetine, gerekse devlete, gerekse Kürt halkının varlığını ısrarla görmemezlikten gelen zihniyetlere karşı kendi örgütlüğümüzü oluşturup, kendi halkımızla bütünleşip, kendi meclis ve komünlerimizi oluşturarak, kendimizi koruyarak, yani bir dış bir güçe karşı ya da bir devletin bizi koru, korumasını bekleyemeyiz. Yani biz kendi kendimizi korumamız, kendi kendimizi yönetmemiz, sadece beklemekle yetinmeyeceğiz. Biz kendi kendimizi örgütleyip ve kendi karar mekanizmalarımızı oluşturarak ancak hem önderliğin başlattığı bu hamleyi, bu çağrıyı güçlendirebiliriz. Aslında biz bu örgütlüğü oluşturduğumuzda Sayın Abdullah Öcalan'ın elini güçlendirmiş oluruz ve biz Sayın halk olarak Sayın Abdullah Öcalan'ın elini ne kadar güçlendirirsek işte karşı taraf da o kadar adım atacaktır yani. Yani Sayın Abdullah Öcalan'a yaklaşım aslında bütün milyonlar Kürt halkına yaklaşımdır. Yani buna yönelik yaklaşılması gerekiyor ki bunu da kendileri çok iyi bildikleri için zaten bu müzakereler yapılıyor yani. Sayın Abdullah Öcalan bugün İmralı Adası'nda bir birey değildir yani. Milyonların temsil ettiği milyonlardır yani ki kendisinin de en son videosunda da açıklıyor yani bir birey özgürlüğü söz konusu değil yani benim özgürlüğüm toplumun özgürlüğüyle bir bütünün bütünendir yani. Bundan kaynaklı da bunları ayrı ayrı görmemek gerekiyor. Ama bu sadece Kürt halkının sorunuymuş değil ya da Türk halkının sorunuymuş değil. Bir bütünen birleşmemiz gerekiyor. Bu süreçte aslında Türkiye halkların daha çok sahiplenmesi gereken de bir durumdur yani. Bu savaşların, bu kaosların. Yani Türkiye bugün baktığımızda Türkiye'de olumlu bir şey ele alamıyoruz yani ekonomisine bakıyorsun, bakmıyor, siyaseti yok. Ülke açlıkla terbiye ediliyor, eğitimsizlikle terbiye ediliyor.
Bundan kaynaklı aslında Türkiye halkların da bu süreci sahiplenmesi. Çünkü biz artık barış ve demokratik toplum ya da demokratik ulus anlayıştan bahsediyorsak biz bir bütün aynı çatı altında buluşacağız ve bunu Orta Doğu'da bütün halklar bunu sahiplenmesi gerekiyor. Ve başlattığımız demokratik toplum inşasında bütün halkların sahip çıkması, bütün halkların bu çağrıya sahip çıkması gerektiğini, ancak birlikte beraber örgütlüğümüzü büyüterek, örgütlüğümüzü oluşturarak bu süreci daha olumlu ya da ılımlıya çevirebiliriz. Sayın Abdullah Öcalan'ın elini daha güçlendirebiliriz.